Bugün sizlere daha öncesinde bir önceki videolarımızda gösterdiğim Google AdMob reklamı kullanarak nasıl video reklam koyabiliriz oyunumuza, ödüllü reklam koyabiliriz oyunumuza, onu göstermeye çalışacağım. Eğer önceki videomu izlemediyseniz kartlardan ulaşabilirsiniz veya açıklamaya linkini koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Önce o videoyu izlemenizi öneririm çünkü burada gördüğünüz bütün kodları o videoda yaptım. Bu videoda onun bir devamı olacak. O videoda banner reklam ve interstitial ad yani geçiş reklamını gösterdim. Bu videoda da bir reklama bakmaya çalışacağız. Şu an kodlarımı bir hazırlayalım. Baştan şimdi yazmaya başlayalım. Hatırlayacağınız üzere sahnemiz bu şekilde. 4 tane butonumuz vardı, textlerimiz vardı. Şu an artık bu sahnemize ekleme yapacağız. Aynı sahne diyeyim o videodaki. Dediğimi tekrardan söylüyorum. Önce eğer o videoyu izlemediyseniz önce gidin o videoyu izleyin. Sonra gelin bu videoya bakın. Şimdi ben yine açtım Get Started'ımı, AdMob'un. Dokümantasyon üzerinden ilerleyeceğim. Çünkü buna alışkanlık kazanmanızı istiyorum. Dokümantasyonu okuyarak ilerlemek her zaman size fayda sağlayacaktır. Artı yön sağlayacaktır. Çünkü adamlar açıklamışlar burada. Neden farklı yerlere bakmaya gerek diyorum. Şimdi burada yine add unity ID falan filan tanımlamış. Biz gelip buradan yine bir public string tanımlayacağız. Öncekilerde yaptığımız gibi aslında yine benzer mantık kuracağız. Public string şöyle diyelim. Rewarded ID diyelim. Test ID'si koyacağım biliyorsunuz. Test ID'mizi bakın buraya koymuş. Tekrardan ben bir kontrol etmek istiyorum ama buradakiyle aynı mı? Şunu alalım. Bakın. Test ID'mi de aldım. Bu sitelerin de bakın. Test as admob yazıp buna da Get Started Unity Admob yazıp bu ikisine de ulaşabilirsiniz. Bu test always test with test test. Yine her zamanki gibi söylüyoruz. Her zaman testlerinizi her zaman test reklamlarıyla yapın. Başta söylediği gibi, yoksa ban yiyebilirsiniz. Şimdi load an ad. To load a rewarded ads, call the rewarded ad objects load ad method. This method requires an instance of ad request as an argument. Burada da bahsettiği gibi ödüllü reklam load yani yüklemek için rewarded ad objesinin load ad metodunu kullanmamız lazım. Şimdi biz bir tane de burada bakın hatırlayacağınız gibi banner view ve interstitial ad tanımlamıştık. Bir tane de private rewarded ad tanımlayacağız bakın. Tekrar geri alıyorum. Rewarded ad ödüllü reklam diyelim. Şimdi ödüllü reklam dedim. Ondan sonra bakalım burada ne yapalım biliyor musunuz? Public void diyorum. Bakın geçiş reklam yüklediğimiz metot buydu. Şuna da ödüllü reklam diyorum.
Buradan yükleyeceğiz. Ödüllü reklam dedik. Tanımladım metodumu. Ondan sonra bakın şuradan bir tane yine ad request tanımlayacağız. Bakın hatırlayacağınız üzere buradan da tanımlamıştık ya. Hatta direkt ben bunu alabilirim. Ad request dedim. Yeni reklam dedim. New ad request nokta builder parantezlerimi açtım kapadım nokta build dedim. Parantezlerimi açtım kapadım. Alta indim ondan sonra. Bakalım burada ne demiş? Load the rewarded ad with the request demiş. Şimdi biz buraya request'imizi verdik ve load etmemiz lazım. Aynı burada yaptığımız gibi. Ödüllü reklam nokta load et diyorum. Sonra request'imi load ediyorum. Ha, birebir aynı mantık. Çok basit. Gözünüzü korkutmasın. Oyunlarınıza reklam eklemek çok basit bir olay arkadaşlar. Eğer size verdiğim kodları yazarsanız hiçbir sıkıntı çekmeyeceksinizdir. Şimdi add events demiş. Eventlerimiz de var bizim. Bu eventlerimiz nasıl işliyor? Burada bahsettiği gibi to further customize the behavior of your ad, you can hook into a number of events in the ad's life cycle. İşte şeyden bahsetmiş. To further customize the behavior of your ad dediği reklamınızdaki yapılan faaliyetleri hakkında daha böyle ileri seviye bilgi almak istiyorsanız bu eventleri kullanabilirsiniz. Mesela ne demek istiyoruz biz burada? Burada demek istediğimiz şey şu. Rewarded ad.onAdLoaded'ı eventini kullanırsak, bu eventleri tanımlarsak eğer, işte handle rewarded ad loaded falan tanımlarsak eğer, burada bahsettiği gibi call when an ad request has successfully loaded. Bir reklam başarılı bir şekilde yüklendiği zaman çağrılır. Burada da bahsettiği called when an ad request failed to load. Bir reklam yüklenirken fail olduğu zaman, yani başarısız olduğu zaman çağrılır. Call when an ad is shown. Bir reklam gösterildiği zaman çağrılır. Hatta isterseniz ben bunları kopyalayayım. Ben bu videoda göstermeyeceğim bunları size. Private void events diyorum. Ben bu videoda size eventsleri göstermeyeceğim. Bunların hepsi teker teker kullanmayacağım. Ama bakın burada açıklamaları İngilizce vermiş. Ben bu açıklamaları İngilizce yazacağım sizin için. Bu arada şunu da şöyle ödüllü reklam yapmam lazım. Ben bu açıklamaları sizin için İngilizce yazacağım. Ve bu kod, bu nedir onun adı? Kodu da atacağım size. Açıklamaya ekleyeceğim yani. Eğer unutursam haber verin bana, açıklamaya ekleyeceğim ben bu kodları. Şunları da almam lazım. Tamamdır, bunları da aldık. Yanlış yere kaptık ama. Pardon. Bakın. Şunları da alacağım. Geleceğim, yapıştıracağım böyle.
Şu event args için using system import ettim. Bakın, bunları ben kullanmayacağım tekrar da bahsettiğim gibi. Sadece Türkçelerini yazacağım ki siz eğer bunları kullanacaksınız Türkçelerini öğrenin. İngilizce bilmiyorsanız Türkçeleriyle çalışın. Tabii ki İngilizce öğrenmeniz çok önemli. Ama benim asıl amacım kaynak bulamadığınız konularda ve İngilizceniz de yoksa gelişmeniz, başarı sağlamanız. O yüzden ben Türkçesini yazacağım şimdi size. Bakın burada ne demiş İngilizcesine? Reklam başarıyla yüklendiğinde çalışır. Ben bunları bir hızlıca yapayım. Sonra en son tekrar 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 açıklarım. Request işte reklam başarısız olduğunda çalışır. Reklam gösterildiğinde çalışır. Reklam isteği, bakın ne demiş? Ne demiş? Reklam isteği gösterilirken hata olduğunda çalışır. Çalışır. Reklama tıklayan kullanıcı ödül almaya hak kazandığında çalışır. Bu da reklamı kapata basıp kapattığında çalışır. Şimdi bakın arkadaşlar. On ad loaded demiş. Reklam başarılı yüklendiğinde çalışır. Reklam başarılı yüklendiği zaman buraya göre bakın burası çalışıyor, tamam mı? Reklam başarılı yüklendiği zaman siz buradan bir şey yaptırmak istiyorsanız buraya yazın, yaptırın. Mesela en kullanabileceklerinizi düşünüyorum ben. Eğer çok üst düzey böyle reklamı açıp kapatmasına falan bakmak istemiyorsanız büyük ihtimalle on user earn reward'a bakarsınız. İşte ödül almaya hak kazandığında çalışır dediği muhabbet. İşte gelirsin buraya. Bakın yazmışsın, amount'u falan verirsin buraya. Yazarsın bunları. Buraya dersin ki atıyorum mesela skor mu arttıracaksın? Player prefs nokta işte normal bir skor ve şeyin olur. Değişken olur. Skorunu gelirsin burada arttırabilirsin mesela. Bu metodun içine girecek. Ödül reklamı tıklayıp izlediği zaman. Ödül almaya hak kazandığı zaman yani. Mesela kapattığımı da uyarı mesajı göstereceksin mesela. Kapatmasını istemiyorsun. Buraya bunun için yazabilirsin. Bu şekilde çalışıyor. Eğer istek gelirse de bunlarla bir örnek yapabiliriz. Ufak bir örnek yapabiliriz. Eventler ama bu şekilde. Şu andaki ben bunların hepsini yorum satırına alıyorum. Şuraya komple yorum satırına alıyorum. Buradan bu arada using sisteme bakın, import edin eventleri kullan event bakın. Şu event args'ı kullanmak için haberiniz olsun. Zaten bu kodları ben açıklamaya ekleyeceğim.
Eventlerimiz de bu şekilde. Eventlerimize geçtim. İşte burada argümanlar on user earned reward'dan bahsetmiş. Burada available ad events'ten bahsetmiş. İşte unload, fail to load falan filan, show falan. Bunlara bakabilirsiniz. Ben şu an tekrar tekrar bakmayacağım. Videomuz çok uzayacak çünkü. Videosunu istemiyorum. Show the ad demiş. Before displaying rewarded ad to users, they must be presented with an explicit choice to view rewarded ad content in exchange for a reward. Rewarded ads must always be an opt-in experience. Şimdi burada bahsettiği şey şu. Bu rewarded ad olduğu için sen eğer rewarded ad'i user'a gösteriyorsan göstermeden önce onlara bir tane choice, yani seçenek sunman lazım. Mesela işte şey muhabbetine dönüyor bu. Video izle 50 altın kazan. Direkt göstermeyeceksin rewarded ads'i bu. Videoyu izle, tıkladığı zaman göstereceksin. Tıklamadan gösteremezsin. Bundan bahsediyor. Yani opt-in experience dediği şey de bu. To show a rewarded ad, check the is loaded method to verify that it's finished loading, then call show method. Here is an example of how to do this. İşte rewarded ad'i göstermek için is loaded olup olmadığına bakmamız lazım. Biz bunu da ben şunları direkt kapatsam şuradan, ha, çok süper. Bakın bakın, biz burada is loaded yapmıştık adam. Ben bunları hepsini zaten göstermiştim. Hepsini göstermiştim. Bir kez daha gösteriyorum rewarded video için. Bunu benden özel olarak isteyenler olmuştu. Bir kez daha gösteriyorum. Bakın, ödüllü reklam göster. Mantığımız birebir aynı. If dedim ki ödüllü reklam nokta is loaded, eğer yüklendiyse, is loaded, load yüklemek, is loaded eğer yüklendiyse ödüllü reklam nokta show show, else burada mesela text koyalım. Biz bir tane text yapalım buraya. Ödüllü reklam text. Eğer bu ben neden text koyduğumu bilmeyen arkadaşlar varsa ben bir daha açıklıyorum. Arkadaşlar, bu bizim yaptığımız bir konsept. Benim yaptığım bir konsept. Ödüllü reklam gösterilemedi. Bir dakika, hemen geliyorum, söyleyeceğim. Ödüllü reklam gösterilemedi. Bu benim yaptığım bir konsept. Debug eder gibi düşünün. Ben debug etmiyorum. Text'e yazdırıyorum. Ki APK çıktısı alıp denediğim zaman bir şey yapmayayım. Yani debug'ı göremeyeceğim için. BlueStacks'ten deneyeceğim çünkü. Direkt ben nedir onun adı? Ekranda eğer bir hata varsa görmek istiyorum. Ödüllü reklam text dedim. Bakın, bu text'i de aldım. Şuraya koydum. Main kamerama geldi. Main kameranın içinde de bildiğiniz üzere. İçine attım. Sonra şu buttonlarım vardı ya, tam ekran göster falan.
Şurada tamam, tam ekran. Bakın, bunların ikisini kopyaladım. Geldim, şu şekilde koydum bakın. Şuna geldim. Ödüllü istek yazdım. Şuna da geldim. Dedim ki ödüllü göster dedim. İçine metotlarımızı vereceğiz. Metotlarım ne? Ödüllü reklam göster bu, pardon. Bu ödüllü reklam. Herhangi bir şey unutmuş muyuz? Bir hemen ufaktan bir çalıştırayım. Herhangi bir hata alacak mıyım? Bir loglara bakayım. Loglarda bir sıkıntı var mı? Loglarda da bir sıkıntı yoksa APK'mı alıp deneyeceğim ve size de tekrardan göstereceğim. Hemen bir hata aldık. Bakın şimdi hemen hatamızı aldık. İyi ki hatamızı aldık. Bakalım. Neden hatamızı almışız? Ödüllü reklamda object reference not set to an instant object demiş. Hata almışız. Şuradaki reward ID'de sanki bir sıkıntı var. Yok, sıkıntı yok. Allah Allah, bir daha başka bir şey unutmuş muyuz acaba? Tabi şunu yapmadık ama önce. Ödüllü reklamın ne olduğunu tanımlamadık. New rewarded ad diyeceğiz. Ondan sonra rewarded ID'mizi vereceğiz. Biz rewarded ID'mizi hiçbir yere vermediğimiz için böyle basit bir hata yaptık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama çözdük ufaktan. Bakın yine aynı mantık. Yine aynı mantık bakın. Bütün reklamlar aynı mantık. Şu işleme tanımlanır. Bir ödül reklam tanımlarsın yukarıda. Hangisini göstermek istiyorum? Banner için banner view. Geçici reklam için interstitial ad, ödül reklam için rewarded ad tanımlarsın. Sonra onun ID'sini tanımlarsın. Ona ait bir metot tanımlarsın. O metotta bu yukarıda tanımladığın işte reklam türüne göre tanımladığın değişkenin new'unu oluşturursun. Mesela vektör new vektör 3 oluşturuyorsun mesela. Onun gibi düşünün. Birebir aynı mantık. Sonra bir request tanımlarsın. Bu request'i gönderirsin, yine bir new yaparsın. New'da yeni bir ad request tanımlarsın. Sonra bu reklamı load edersin. Bu kadar basit hepsi. Kaydettim. Bir kez daha çalıştırıyorum. Bakalım ne olacak. Ödül istek tıkladım. Load et dedi. Gösterdim. Show dedi. Herhangi bir sıkıntımız var mı? Ama ben şunu da yapmak istiyorum. Şurayı koymamışız. Ödül reklam nokta take gösteriliyor. Ödüllü. Bunu da koyalım mı arkadaşlar? Ödüllü eğer is loaded'a girdiyse görmüş oluruz şimdi.
Bakalım. Hemen compile etti. Ödüllü istek dedik. Bakın gösteriyor ödüllü. Tamamdır, bu kadar. Ben şimdi hemen bir build settings diyeyim. Build diyeyim. Reklam deneme APK. Replace. Tamamdır. APK'mı alıp görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. APK'mı hazırladım. Şimdi buradan denedim, gösterecek mi, herhangi bir hata almış mıyız diye. Bakın gösteriyor, ödül yazdırdı zaten, gösterdi. Ben tekrar isteğimi attım. Ama isteğimi atar atmaz hemen göstermeyecek normalde. Bakın ödüllü reklam gösterilemedi. Biraz beklememiz lazım. Bu yüzden ödüllü reklam tarzı şeyler gösterirken ya da geçişli reklam gösterirken biraz önceden, yani banner reklam içinde gösterirken, reklam gösterirken böyle nedir onu hemen istek burada, hani şuradan istek gönderiyoruz ya biz bu metot sayesinde. Şu ödüllü reklam. Bunu atıyorum startta çağırın. Ödüllü reklam gösteri atıyorum 3 level sonra çağırın ki anca böyle yüklensin. Biraz vakit alıyor çünkü. Bakın şu an tıkladığım zaman gösteriliyor ödülü diyecek. Biraz bekledik çünkü.
This is a rewarded video test ad. Here comes the reward callback.
Eğer de doğru eğer gösterdiyseniz zaten böyle bir reklam gelecek karşınıza. Ödüllü reklam bu kadar arkadaşlar. Basitçe hallettik yine işimizi. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen beğenirsiniz. Benim de aksine motivasyon olur benim için de. Açıklamada gerekli linkleri bırakacağım zaten. Arkadaşlarınıza önerirseniz de çok mutlu olurum. Unity ile kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.